Bak şuradaki o içi boş kalplerim de çok güzel. Hani nerede?
Hobi olarak ilgilenmeye başladığı cam sanatı Yasemin Dönertaş'ın işi oldu.
Cam cadısı Yasemin. Herkes beni e, cam cadısı olarak tanıyor.
Beyin kanaması geçiren Yasemin Dönertaş, doktorunun “çok yoğun çalışıyorsun, hobi edin” tavsiyesi üzerine cam sanatını keşfetti.
Ben cama aşık olan bir kadınım. O aşkla başladım. Normalde mali müşavirim. Hobi olarak başladığım cam sanatını devam ettirerek bırakamadım. Sonra oğlumun babası dedi ki yapamadın galiba. Sihirli kelimeyi kullandı. Olur mu dedim, çok sevdim, yarın yine gideceğimle camın hikayesi başladı.
“Yapamadın galiba” sözü cama dört elle sarılmasına sebep oldu ve hobisini işe döndürdü.
Çocuklar yararına elimde yaptığım camları satmak için cam cadısını kurduk.
Evliliğinde şiddete maruz kaldığını anlatan Yasemin Dönertaş, oğlu ile kendisine yeni bir hayat kurdu. Dönertaş aynı zamanda otizmli çocuklara da ders veriyor.
Şimdi de haftada iki gün otizmli çocuklara özel ders veriyorum. Cama ruhunuzu kattığınız zaman o da size cevap veriyor.